Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bir kitap ve vaka incelemesiyle başlayalım ikinci sezona. Kısa ve deneysel bir video olacak. Bugün Dostoyevski'nin Budala kitabını kısaca işleyeceğiz ve Prens Mişkin'e yoğunlaşacağız. Aslında bu konu üzerine İngilizce kanallarda bir iki video izledim geçen aylarda. Hatta aynı videonun Türkçe'ye çevrilmiş, intihal yapılmış versiyonuna da denk geldim. Ki bu ülkemizdeki içerik üreticileri için gerçekten kötü. Yani insanlar ile benzer fikirlere sahip olmak ve bunu kendi cümlelerinizle anlatmak başka bir şeydir. Bunu ben de yapıyorum arada. Yani her düşünce orijinal olmak zorunda diye bir şey yok. Bazen duyduğumuz bir düşünceyi ikinci elden aktarabiliriz. Değil mi? Her düşünceyi ilk düşünen biz olamayız. Bu bir gerçek. Ama birinden alıntı yapacaksan kaynak vermen gerekir. Lakin Türkçe YouTube'da özellikle İngilizce kanallardan intihale çok rastlıyorum. Bu üzücü bir durum ki intihal de şu demek, bilimsel ya da edebi bir konuda bir başkasının fikrini çalıp kendi fikrinmiş gibi satmaya denilir intihal. Tezlerde de mesela şey vardır. Üniversitede %3 intihal hakkın vardır. %3'ün üzerine çıktığın an senin tezin kabul edilmez. Yanlış hatırlamıyorsam. Bitirme tezlerinde şeylerde, lisans bölümlerinde, 4 yıllık bölümlerde bunu %40'lara kadar çıkarmışlardı en son. Şimdi ChatGPT şeylerine de sokuyorlar. Viper'larına da sokuyorlar. Viper sistemlerine de sokuyorlar. Bakıyorlar bunu ChatGPT mi yazmış diye. Neyse. Bak ben mesela bu videoyu seslendirmek için Bayram Mahir Çeviren'in özetinden bazı bölümleri kısaltarak kopyaladım. Aşağıya da özetin linkini koydum. Ya da ilk sezonun son videosunu ele alalım. Lovett'ın ve Peter'ın hikayesi doğrudan The Guardian makalesinden Türkçeleştirerek seslendirdim ve kaynak gösterdim. İsim vermek zor değil. Ben zaten Amerika'da çalışan bir gazeteci falan da değilim. Bu hikayeyi bulabilmem için bir gazeteciden alıntı yapıyor olmam lazım. Yani mümkün değil. Sonuç olarak arkadaşlar emeğe saygı gösterelim. Kendi orijinal fikirlerimizle videolar çekelim demek istiyorum. Neyse, başlayalım. 1. Özet. <clears throat> Mişkin Dostoyevski'nin iyi karakterlerinden biridir. Ve dünya hassas kalpler için bir cehennemdir sözü aslında onun için söylenmiştir. Kitabı okumanızı öneririm. Ama kısa bir özet geçmem gerekirse, budalalık derecesinde iyi olan Prens Mişkin tam bir ermiş kişidir. Sevmekten başka bir şey gelmez elinden. Müthiş bir zeka sahibidir. Çevresindekiler onu her zaman yadırgarlar. Ama onsuz da edemezler.
Kendisi de Saralı olan Dostoyevski, romanın kahramanına kendi kişiliğinden pek çok şey koymuştur. Prens Mişkin'in anıları aslında Dostoyevski'nin anılarıdır. Prens Mişkin'in romanın bir yerinde anlattığı siyasal görüşlerinden dolayı kurşuna dizilme cezası alan bir adamın öyküsü aslında Dostoyevski'nin başından geçmiş bir olaydır. Ki küçük bir detay da vereyim buraya, şey yapayım. Mahir Bey'in notuna da ek yapayım. Son anda Çar tarafından affediliyor Dostoyevski. Ki bu onun ruhunda büyük yaralar açar, yazarlığında etkiler. Bu çalışma kampından, çalışma kampıyla hapishane arası olan Sibirya'daki yerden geri döndükten sonra yazdığı romanlardan biri. Devam edelim. Hasta Prens Mişkin, Rusya'dan İsviçre'ye Schneider adlı bir doktorun kliniğine yollanır. Prens çok acı çeken bir insandır ve ara sıra hastalığıyla ilgili nöbetler geçirmektedir. Nöbet geçirdikten sonra budalalaşır ve afallar. Çocukları çok seven prens, köydeki çocukların kalbini kazanmasıyla iyileşme sürecini de ivmelendirir. Bir detay daha verelim. Kitapta neredeyse yaşıyorsunuz yani. Ben Sara hastası biri değilim ama Sara hastası birinin kriz geçirirken neler yaşadığı ile ilgili çok güzel de detaylar var. Köydeki yoksul bir kızla ilgilenmesinden dolayı da çevresi tarafından ayıplanmaktadır. Nedeni ise kızın annesinin ölümünden sonra lanetlenmiş olmasıdır. Evde çalışan Ganya isimli biri Prenses Natasha'nın resmini ona gösterir. Ve Mişkin resimdeki kadına aşık olur. Kadını bulur. Evlenme teklif eder. Natasha prensin teklifini kabul edermiş gibi yapıp reddeder. Kötü bir dönem geçirmektedir Natasha. Rogojin adında biriyle evlenmeye karar verir. Bu evlilikten sonra tekrar Mişkin'e kaçan Natasha daha fazla dayanamayarak kocasına tekrar geri döner. Buraları bayağı bir kısalttım. Buralar çok teferruat ama hikayenin ana omurgasında burası oluşturuyor. Birazcık Aşk-ı Memnu gibi bir aşk hikayesi de diyebiliriz. <clears throat> Natasha'ya da ne diyeyim yani, hani diyecek bir şey yok. Sevmiyorsan niye umut verdin, umut verdiysen niye sevmedin diye devam edelim. <clears throat> Hala Moskova'da bulunan Mişkin, Natasha'yı aramak için Petersburg'a gelir. Daha sonra Leningrad olacak. Prens Mişkin Natasha'yı aradığını bir sır gibi saklamaktadır. Bugünlerde Prens Mişkin bazı özel günlerde evinde partiler verir. Ve bu partilere de kitabındaki bütün kahramanları çağırır. Kitaptaki bütün kahramanları çağırır. Bu kişilerden Aglaya adındaki kadın ise prensi deliler gibi sevmektedir. Ve ona yoksul şövalye gibi imalarda bulunmaktadır. Bunları ise mektuplarında sık sık dile getirmektedir. Sonunda Aglaya ile Prens Mişkin nişanlanmaya karar verirler. Böylece prens ikinci kez Ganya'nın sevdiği kadını elinden alır.
Ancak bu nişandan da vazgeçen Mişkin, Natasha ile evlenmeye karar verir. Ancak aynı zamanda Aglaya'yı çok sevdiğini de bilmektedir. Natasha ile evlenecekleri sırada Rogojin gelir ve Natasha'yı sessizce alır gider. Mişkin bunu sakince karşılar ve bir şey diyemez. Rogojin Natasha'yı Petersburg'da öldürür ve bunu da Prens gelince öğrenir. Prens gelince öğrenir ve tekrar krize girerek budalalaşır. En sonunda Schneider'in kliniğine gönderilir. Aglaya ise Polonyalı bir kontla evlenir. Rogojin ise 15 yıllığına İsviçre'ye sürülmüştür. Aşağı yukarı hikayemiz bu. Çok daha fazla detay vardı ama detayları ben de kısalttım. Özetini çektim size. Burada çok değişik karakterler var ama biz Mişkin'e yoğunlaşacağız. Bölüm 2. Bir vaka olarak Mişkin. Her şey bir yana hayatımda daha evvel hiçbir roman karakteriyle bu kadar özdeşleşmedim. Ki kendisi de hayatıma gerçekten iyiliğin değerini sorguladığım bir anda tesadüfen girdi. Sonuç olarak kişiliğim üzerinde çok bir katkısı olmadı. Fakat en azından örneğin idam gibi bir meselede bu kadar kendimi görmemi ve yalnız olmadığımı bilmemi sağladı. Yani birçok konuyla ilgili aslında, toplumsal konuyla da ilgili, insanlarla da ilgili, fikirlerimle de ilgili, insanlara koşulsuz yardım etme, içimden gelen bu duyguyla da ilgili, kendimi sorguladığım bir dönemde denk gelip okudum bu kitabı. 779 sayfa. Artık bazı diyalogları bıktırıyor insanı yani. Atlayarak geçmek istiyorsunuz ama yine de okumanızı öneririm. Yani tekrar tekrar önereyim. Prens Mişkin'in saflığı ve iyi yürekliliğinin çevresindekiler tarafından budalalık olarak görünmesine şahit oluruz kitapta. Yıllar geçse de, coğrafyalar değişse de ne yazık ki iyinin genellikle kaderi budur. Burada bir antiparantez açayım. Aklıma şey geldi bak. Tam şunu okurken, yazdığım bölümü okurken Nihat Genç geldi aklıma. Nihat Genç de aslında bir çeşit Mişkin değil midir? Yani Nihat abiyi düşünelim. Arkasından kötü konuşan bir tane bile insan yoktur. Daha dün akşam ara ara bu son dönemde çok dinlemeye başladım kendisinin kanalını. Ara ara da şey yapıyorum, kendisinden de bahsediyorum. Mustafa Bozkurt'un Lex Historia'nın onunla ilgili yayın kesitini izledim. Ve Srebrenica soykırımı ile ilgili yazdıklarını okuyordu orada. Ağlayacaklı oldu adam. Ben de ağlayacaklı oldum. Gerçekten bu soykırım, bu katliam kaldırılabilir bir şey değil yani. 90'ların başında yaşanmış bir olay olarak. Bizim çocukluğumuza da damga vurmuştur. Salt iyi. Salt iyi olmaya çalışan bir adam. Niyeyse şimdi aklıma Nihat Genç geldi bak. Neyse devam edelim.
İyi olan insan sadece karşılıksız birilerine yardım ettiği için, işini iyi yaptığı için, gönülden bir hal hatır sorduğu için dikkatleri üzerine çeker. İnsanlar bu insanın iyi yanlarını görür ve onunla ilgili konuşmaya başlar. Hatta bazıları onu sever. Çünkü o insanlara yardımı geçmiştir. Bunu cebimize koyalım şimdi. Ve çevresindeki birilerinin gölgesine dokunur, komplekslerine dokunur bu iyi insan. İnsanlar onu bir aptal, budala olarak yaftalamasa, kendi kötülükleri ve küçük hesapları ile yüzleşmek ve kendini değiştirmek zorunda kalacaktır. Herkes yaşadığı gibi düşünür der Karl Marx. Kendi yaşamları ve içlerindeki karanlık dışında bir insan deneyiminin olamayacağını düşünenler, kendilerini zeki zanneden kurnazlar, karşılıksız bir iyiliği budalalık olarak yaftalar, aklı olan hiç karşılıksız beklemeden iyilik yapar mı diye de sorarlar. İnsanlar birer objedir onlar için. Empati yetenekleri yoktur. Kendilerini başkalarının yerine koymak, kendinden başka birilerini de düşünmek gibi huyları olmadığından budalayı anlayamaz ve onu yok etmeye çalışır bu küçük insan. Mişkin'in hikayesi sadece onun dünyayı nasıl algıladığının değil, çevresindekilerin de dünyayı nasıl algıladığının hikayesidir. Riyakarlıkla dürüstlüğün çatışmasıdır. Gölge ve komplekslerini aşmış veyahut bunları bulundurmayan bir insana karşı kompleksli olanların saldırısıdır kitapta okuduklarımız. O zaman ne yapmalıdır kompleksleriyle baş edemeyen küçük insan? Çevresindeki mişkinleri gördüğünde? İyi olanı cezalandırmalıdır. Dışlamalıdır. Diğer insanların onu tanımayan veyahut az tanıyanların gözlerinde değeri düşürülmelidir budalanın. Budalanın değeri düştükçe kendisi yücelecektir. Budalaya saldırır. Çünkü bencildir. Onun sahip olduklarını ister aslında. Ama budala gibi olmaya çalışmak, bunun için emek vermek yerine onu toplumdaki yerinden ederek ele geçirecektir budalanın yerini. Yani küçük insan, basit insan şöyle düşünür. Herkesin iyi olduğu için sevdiği bu insanı kötülersem, boklarsam, ona zarar verirsem, insanların gözünde kötülersem, onu dışlarsam, onu dışlamak için bir grup kurarsam, onun arkasından entrikalar çevirirsem, onun yerini ben alacağım. Çünkü çıkış noktası şudur. Ben de iyiyim, o da iyi. Değil mi? Eğer o iyinin yerine, o iyi yerinden düşerse iyi olan beni insanlar bu kadar sevecektir der. Toplum tarafından bu saygıyı, sevgiyi istemektedir. Ama bu saygıyı elde etmek için budala gibi çalışmaya da gönlü yoktur. İnsanlara karşılıksız yardım etmek gibi bir istenci yoktur. Devam edelim.
Çünkü bir insan ya taktik yapıyordur kendini sevdirmek için ya da aptaldır. Başka açıklaması olamaz. İçinden iyi olmak geliyor olamaz değil mi? Küçük insanımız böyle düşünür. İçinden iyi olmak geldiği için böyle davranıyor olamaz. O şimdi taktik yapıyor. Taktik yaparak kendini insanlara sevdiriyor. Çevremdeki herkes salak, bir ben akıllıyım. Ha bir de bu hedefe koyduğum budala salak, budala akıllı. O da benim gibi küçük kurnazlıklar yaparak kendini sevdiriyor. Şimdi ben ona kötülük yaparsam onu sevmeyi bırakacaklar, beni sevecekler diye düşünür. Aklına bu insanın gerçekten iyi olduğu, saf olduğu gelmemektedir. Çünkü benim içimden gelmiyor böyle davranmak. Bana bir yükmüş gibi geliyor diye düşünür. Kompleksiyle baş edemeyen küçük insan. Ve dedik ya, Karl Marx'ın dediği gibi insanlar yaşadığı gibi düşünür. Kendisi böyleyse bütün insanlar böyle olmalıdır. Ya insanlar aptaldır, o yüzden kendisi gibi değildir, akıl edemiyorlardır ya da insanlar taktik yapıyordur. Dünyada gerçek ve karşılıksız bir iyiliğin olabileceğine, insanların birbirlerine saygı çerçevesinde karşılıksız güzellikler yapabilecekleri iletişimler kurabileceğine inanmak istemez. O zaman kendi gölgesiyle karşılaşacaktır. Kendi içten çıkarcılığıyla karşılaşacaktır. Ve unutmayın, kendisi çok iyi bir insandır bu küçük insan. İyi insan tanımını kendi üzerinden kurar ve daha iyisi olduğunu, daha iyi insanlar olabileceğini kabul edemez. Eğer eder ise kendisiyle çelişecek, bilişsel çelişki yaşayacaktır. Artık sadece Mişkin'den bahsetmiyorum fark ettiyseniz. Yani anlatılan sadece onun hikayesi değildir aslında. Prensin bu alışılmadık iyiliği ve saflığı, sahte samimiyete alışmış bir çevre tarafından tehdit gibi algılanır. Sebeplerini demin açıklamaya çalıştık. Prens onlar için bir tehdittir. Çünkü hepsi eğer prensi böyle kabul ederlerse prens gibi olmak zorundadırlar. Bu çok ilginç bir durum. Bunu kendi hayatınıza, kendi gerçekliğinize de yordayabilirsiniz. Çevresindeki insanların aslında ne olduklarını gördüğü halde yadırgamaz. Affetmeyi, daha doğrusu görmemezlikten gelmeyi tercih eder. Prens Mişkin başkalarının günahları için her zaman kendini suçlar. İnsanları koşulsuz sever ve yargılamaz. Bu belki onun en büyük hatasıdır. Kim bilir, kendi kul hakkına girmekler İslam sufileri buna. Özellikle Farabi. Şimdi burada bir açılım yapalım. Burada Mişkin'i birazcık eleştirmek istiyorum. Kendi yaşadıklarımdan da yola çıkarak eleştirmek istiyorum. Çünkü çevremdeki insanlar genellikle beni çok severler.
Benim 10 yıllık, 15 yıllık bazen görüşmediğim, uzun süredir görüşmediğim bazı arkadaşlarım arada beni bulur görüşürüz. Onların evlerine, yanlarına gittiğimde, Adana'da uğradığımda sanki ilk günkü gibi tekrar arkadaş oluruz. Benim onlara yaptığım iyilikleri, iyilikler demeyelim ama onlarla birlikte yaşadıklarımı hatırlarlar. Yani kendimi bu konuda biliyorum. Öğrencilerim, eski öğrencilerim beni arayıp bulmak isterler. Benimle konuşmak isterler. Artık onların dersine girmiyor olmama rağmen, o kurumda çalışmıyor olmama rağmen. Bunlar benim yaşadıklarım. Ama bir de yaşadığım başka şeyler var arkadaşlar. Mesela bazı yerlerde, bazı kurumlarda, bazı çalıştığım yerlerde, bu plazalar olur, eğitim kurumları olur. Bazen küçük insan gruplarının örgütlendiğini, bana ters ya da kısa cevaplar verdiğini, benden yüz çevirdiğini, arkamdan konuştuğunu, hareketlerimi rasyonelize ederken hep içinde arkasında kötülük beklediklerini, benim çalışmalarımı müdürlere ya da kuruculara kötülediklerini de gördüm. Bunu yapan evet bir grup insan vardı ama küçük bir grup insan. Eğer herkes böyle yapıyor olsaydı acaba sorun bende mi diye sorardım. Şimdi insanlar böyle durumlar yaşayabilir. Mişkin gibi durumlar yaşayabiliriz. Bu durumlarda yapacağımız şey arkadaşlar, dik durup kötü olmayan, kompleksli olmayan insanlarla bir dayanışma ağı kurabilmektir. Bu bir. Ve kompleksli insanlarla olabilecek en az seviyeye indirmektir iletişimimizi. İkinci yapacağımız şey ise eğer hiçbir şey yapamıyorsak, orada kalmak bize zarar veriyorsa, ruhumuzu acıtıyorsa, bu insanlar bazıları yönetici kadroda falansa ve bizim gibi olamıyorlarsa, bizim gibi çalışamıyorlarsa, aslında bu onlara zor geliyorsa ve çıkıp açık açık, bak ben bunu yaşadım. Arkadaşlar, yorumları bu kadar uzun detaylı yazmayın. Öğrenci yorumlarını. Siz çıtayı yükseltiyorsunuz. İşte Aysun Hoca hepimizden bunu bekliyor gibi. Mesela bunu duymak çok üzücü bir şeydi. O laf, o taş bana atılıyordu. Hep birlikte yorum yazarken. Ya da ne bileyim yaptığım bir çalışma küçümseniyorsa, aşağılanıyorsa, kullanılmıyorsa, çok daha arkaik ve kötü bir çalışma onun yerine konmaya çalışıyorsa gibi gibi gibi. Böyle bir durum yaşıyorsak da arkadaşlar yapacağımız şey şudur. Sakince durumu 1,5-2 hafta gözlemleyeceğiz. İnsanları gözlemleyeceğiz. Mantığımızla bakacağız. Rasyonelize etmeye çalışmayacağız. Her ihtimali göze alacağız ve icap ederse istifa edeceğiz ya da o sosyal ortamdan ayrılacağız. Yapmamız gereken budur. Yani Mişkin burada birazcık hatalıdır. İnsanları analiz edebiliriz. Neden öyle davrandıklarını anlayabiliriz. Ama Dostoyevski'nin bir lafı var. Her şeyi anlamak, her şeyi affetmektir diye. Ben her şeyi anlamanın her şeyi affetmek olduğuna inanmıyorum. Evet, bir insan kompleksli olabilir. Kompleksli olduğu için böyle kötü davranıyor olabilir. Bu Mişkin'e kötü davrananlar olur. Sana olur, bana olur. Hiç fark etmez. Ama yetişkinin bir sorumluluğu vardır.
O sorumluluğu almak zorundadır ve düzgün davranmak zorundadır. Sosyal ortamlarda eğer böyle davranmıyorlarsa sen o ortamdan çekildiğinde zaten eksikliğin hissedilecektir. Gerçekten iyiysen. Bilmem anlatabildim mi? Devam edelim. Sayfa 81'den alıntı yapalım. Bu sayfa 81'de Dostoyevski'nin yazdığı bir alıntı. Bu devir sıradan insanların en parlak zamanı. Duygusuzluğun, bilgisizliğin, tembelliğin, yeteneksizliğin, hazıra konmak isteyen bir kuşağın devridir demiş. 19. yüzyıl için. Ne kadar da benzeşiyoruz değil mi? Dünyanın iki büyük savaşa ve irili ufaklı devrimlere doğru gittiği bir dönem. Büyük yıkımların önce insan doğasındaki yıkım ile başladığının bir göstergesi değil mi? Büyük yozlaşmalar, hem iktisadi yozlaşmalar, yani buna kolonicilik de diyebilirsin. Devletlerin koloni arayışı da diyebilirsin. Kapitülasyonlar da diyebilirsin. Bunların insan üzerinde yarattığı korkunç yozlaşmalardan da bahsedebilirsin. Birinci Dünya, ikinci Dünya, üçüncü Dünya'da bunun iz düşümünü arayabilirsin. Ya da Dostoyevski'den yararlanabilirsin. Dostoyevski'nin Rus toplumunun riyakarlığı üzerine yazdıkları diğer toplumlar için de geçerli değil midir? Kapitalist sömürünün yeni insanı nasıl yarattığı, insanın doğasını nasıl yok ettiğini, insanı insanlıktan nasıl çıkardığına dair bize bir perspektif sunmamakta mıdır? Ve insanlar yozlaştıkça insanlardan oluşan devletler yıkımlara, dünya savaşlarına, bölgesel savaşlara daha yatkın olmayacak mıdır? Bizim dönemimize ne kadar benziyor değil mi? 80'lerde bu kadar yozlaşmış bir insandan bahsedemezdik. Adım adım yozlaştık. Amerika için de böyle, Türkiye için de böyle, Sovyetler ya da Rusya için de böyle, Avrupa için de böyle. Yozlaştıkça yıkıma doğru gidiyoruz. Ya da başka bir soru soralım. Bizler günümüzdeki yozlaşmaya, geçmişteki yozlaşmalara bakarak nasıl bir sonuç yazabiliriz? Yozlaşmanın normal kabul edildiği, geçer akçe olduğu dönemlerde sonuç ne olur? İçinde hiç kötü niyet yoksa çevrendeki insanlar sana hangi gözle bakar? Kim sana ne kötülük yaparsa yapsın, yine de içinde kin tutmuyor ve yine hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsan insanlar hakkında ne yorum yapar? Bu videonun soruları bunlar olsun. Aşağıya cevaplarınızı bekliyorum. Ve tekrar görüşene kadar sevgi ve saygı ile. Görüşmek üzere arkadaşlar.